Herkese merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Tütün Gurmesi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün söz verdiğimiz, uzun zaman oldu, kusura bakmayın. Herhalde bir iki ay üç ay oldu ama e, ballı blueberry kivi tütününü deneyeceğiz. Buna nane de eklemişler. Ben çok uzun zaman önce içtim bu tütünü. E, yanlış hatırlamıyorsam ya geçen sene Ramazan ya da ondan önceki sene Ramazan'dı. E, sahurda içiyordum. iki sene önceki Ramazan olması lazım. Sahurda içiyorduk. Ee, şöyle bir durum var. Bunda nane yoktu diye hatırlıyorum ben. Ee, yanlışım varsa düzeltin. Eğer nanelisi yeni çıkmışsa bilmiyorum. Gerçi tütün eski bir tütün. Çünkü e, biliyorsunuz ballı değişti. Ballı değiştikten sonra da e, içerisindeki tütün içerisindeki tütüne renklendirici katmayı bıraktılar. E, bu tütün kırmızı gördüğünüz üzere. Yani renklendiricili bir tütün. Benim sevdiğim renk aslında. Benim izleyenlerim bilir. E, ballının bu kırmızı renginin hastasıyım açıkçası isterseniz ama e, doğal olarak tütün eski bir tütün. Birazcık herhalde geçmiş olması lazım. Son kullanma tarihine de bakalım şuradan. Geçmiş. Geçmiş. iki bin yirmi iki diyor. iki bin yirmi üçteyiz. Neyse. Velhasıl kelam ben o zamanlar içerken bunu sahurda e, oldukça hoşuma gitmişti tadı. Dedim ama o zamanlar tabii video çekmiyoruz. E, dedim ki şimdi bir aklıma geldi iki üç ay önce tütüncüme gidince görünce orada baktım. E, dedim bunu neden çekmiyoruz? Bunu da çekelim. Çünkü baktım ki ballı izleniyor. Ballıyı seviyorsunuz arkadaşlar. Yani çok sorun oluyor. E, ben de hani geçmişten aklımda kalan bir tat olan yabanmersini kiviyi size bir anlatayım dedim. Nane eklemişler. Paketi açarken dedim ki nane var mıydı yok muydu inanın hatırlamıyorum. Ben o zaman kafama yoktu diye kazımışım. E, nane eklemişler diyerekten gidiyorum. Yani tütün bilmiyorum, belki naneliydi belki nanesizdi, o zaman belki algılamamış olabilirim ama nane hani o koku güzel, hoşuma gidiyor benim. Beni çok tatmin ediyor açıkçası isterseniz. Lafı daha fazla uzatmadan bir şöyle bir tadım testini yapalım. Bir tadına bakalım isterseniz. Ben tütünü koydum. Ee, bu sefer şey lülede içiyorum. Fünel lülede içiyorum. Ee, beş delikli de değil. Fünel bir Solaris. Üzerinde Babil Kubbe, iki tane yirmi altılık kömür. Ee, yirmi altı milimetrelik Black Coco kullanıyorum. Onun dışında benim takım mister E D S Cumhuriyet. Ee, başka bir şey yok herhalde anlatacağım. Ee, geçen de bir tane arkadaş yine sormuş. Ee, tütünü yakmış büyük ihtimalle çok fazla. Arkadaşlar bunu çok fazla duyuyorum ve ben de, e, eskiden öyle yapıyordum. Tütün çok hızlı yanıyor. üç tane kömür atmayın. yirmi ikilik, yirmi bir milimetrelik kömür kullanmıyorsanız. yirmi dört ve üzeri kömür kullanıyorsanız, eğer yirmi dört milimetre ve üzeri kömür kullanıyorsanız lütfen iki tane atın sadece. iki tane yeterli olacaktır. Birazcık geç açılır. Ee, yapacak bir şey yok o zaman yani. Hani daha hızlı açılmasını istiyorsanız, e, kömürün boyutunu büyütün. Sayısını değil yani.
Mesela yirmi dörtlük kullanıyorsanız yirmi yedi milimetrelik bir kömür alın. Zaten herhalde piyasada en büyüğü şu an yirmi yedi. Emin değilim. Belki daha büyükleri vardır. Benim gördüğüm yirmi yedilik One Nation vardı. Neyse bir şöyle bir tadına bakalım izniniz olursa. Tam neredeyse bir, bir aydır nargile içmiyorum ben. Çok farklı bir hissettirdi böyle. Uzun zaman olunca bir farklı bir his verdi yani. Ben bununla daha önce nane olmadığını şu an kanaat getirdim arkadaşlar. Bilmiyorum ya, ben silmişim tamamen aklımdan o tadı ama nane böyle değildi yani. Bu naneli geldi şu an. İyi geldi. Yabanmersini notalarını hissediyorsunuz. Kivi de hafif tatlandırıyor gibi düşünüyorum şu anda. Evet, en çok yabanmersini hissediliyor. Oldukça güzel hissediliyor. Ya yaban mersini, sürekli yabanmersini içenler ve yabanmersini sevenler için aslında bir alternatif olabilir. Kabı da şu şekilde. Hani bir alternatif olabilir, farklı bir tat. Daha değişik bir şey. Tütüne diyecek bir şey yok. Tütün gayet başarılı bir tütün. Ee, akıcı bir şekilde geliyor. Duman performansı iyi. Ağızda e, ekstra kötü tatlar bırakmıyor. Çekince size vaat ettiği tatların hemen hemen hepsini verdiğini söyleyebilirim. Ya kivi, kiviyi şöyle saymıyorum. E, çünkü kivi zaten hani biz El Fakir kivi içtiğimizde de kivi eksik bir tat olarak geliyor. Yani hani kivi yeri doldurabilecek bir tat olduğu için e, kiviyi çok saymıyorum ama size vaat ettiği neyse yabanmersini mi, nane mi, ikisi de gayet tam verimli olarak geliyor. Kiviyi burada ayırt etmek çok zor. Nasıl çok zor? E, kivi altta çok sönük bir tat. E, doğal olarak belki hani yaban mersinli çok yoğun bir tat olduğu için yaban mersininin yanına hafif bir tatlandırma etkisi bırakıyor olabilir. E, tam emin değilim. Ama benim hoşuma gitti içimi falan. Gayet tatlı bir tütün. Gayet güzel bir tütün. E, bu şekerlenme yapmıyordu yanılmıyorsam. Ya ballı çok az şekerlenme yapıyor da bu tam istediğiniz, eğer şekerlenme seviyorsanız tam olarak o istediğiniz şekerlenmeyi vermiyor. Böyle fumari veya nakla gibi hani tam bu istediğimiz kıvamdaki şekerlenme olmuyor.
Tadı tabii ki siz daha iyi almak istiyorsanız beş delikli lüleniz varsa beş delikli kullanabilirsiniz. Ben bugün final kullanmak istedim. beş deliklim biraz kirliydi. Hani temizledim ama hani vakitten kaybetmemek için içi doluyken finali doldurmaya başladım. Ondan dolayı finalde yapma durumunda kaldım. Ya çok bir fark var mı? Açıkçası isterseniz beni çok etkilemedi. Gayet içilebilir düzeyde olmuş. Benim hoşuma gitti yani. Fiyatı da valla iki ay önce aldım. Hiç hatırlamıyorum desem yalan olmaz herhalde. otuz lira falandı diye düşünüyorum. Çünkü bir ara yirmi beş oldu. Sonra yirmi yedi buçuk oldular. Artık takip edemiyorum. Çok hızlı yükseliyor fiyatlar. Ee, fiyatını o yüzden bilmiyorum. otuz lira falandı ama. Zaten ederi de o herhalde. otuz lira falan etmesi lazım. Yani maksimum edeceği otuz lira olması lazım. Daha fazlası etmez. Tütün iyi. Tütün e, premium tütün standartlarında, e, premium tütün standartlarında değil. Ama size vaat ettiği tatları verebilmesi açısından açıkçası isterseniz ben e, tad olarak premium tatlar sınıfına koyabilirim yani. Bunun bir şeyden bir farkı yok. Evet, videoyu bir kesme durumunda kaldım. Neyse, velhasıl kelam arkadaşlar, e, ballıyı da çekmiş bulunduk. E, elimde şu an daha fazla ballı kaldı mı? Pek ballı yok da bir tane ne var? Ha. Yine P L S ve El Fakir var bir iki tane. Belki onları çekeriz. Siz de altına hani yorumlarda paylaşırsanız bir şeyler. Ee, hangi tütün istiyorsanız bir onlara da bakmaya çalışırım. Bu sıra birazcık yoğunum. Video çekemiyorum. Kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar yine video atmaya çalışırım ama e, yapabileceğim çok bir şey kalmıyor yani. Ne yazık ki birazcık yoğunluk var. E, olabildiğince ama yine video atmaya çalışırım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ha, videoyu kapatmadan bir de şu ballıyı bir e, puanlayalım da adet yerini bulsun. Geleneklerimizi değiştirmeyelim. Arkadaşlar ben tada yedi vermek istiyorum. Daha yoğun tatlar tadına baktım. Ee, ama Aquamenta gibi güçlü markaların, yani güçlü, kendisi zaten iddialı olan markaların tütünlerinde bu tadı yakalayabildiğimi düşünüyorum. Ee, duman performansına sekiz vermek istiyorum. Gayet başarılı bir duman performansı var. Dokusu da zayıf. Nasıl zayıf? Bu zaten biliyorsunuz premium tütünlerin çoğunda doku zayıf olur. Ee, iyi tütünlerde de zayıf olabilir. Doku onunla alakalı bir şey değil. Doku tütünün nikotin oranıyla alakalı bir şey. Bu genelde El Fakir ve Nakla da ağır olur ve siyah tütünlerde çok yüksek olur. Dokuya da o yüzden altı vermek istiyorum. Şöyle kapatmadan son bir fırt daha çekelim.
Gerçekten güzel. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, eğer videoları takipte kalmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Ee, videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Ee, nargile içen arkadaşlara da bol dumanlar diliyorum.